Size ilginç bir şey anlatmak istiyorum. Bana gelen hastaların başvuru şikayetlerinde en çok duyduğum şeylerden bir tanesi şaşırtıcı olarak "Hocam her yerim ağrıyor." Bu aslında bizim için çok e, zor bir durum. Çünkü her yeri ağrıyan bir hastayı tedavi etmek zor. O yüzden hastalarımıza ben buradan şunu öneriyorum. Doktorunuzun size yardımcı olabilmesi için ne rahatsızlığınız olduğunu ve sizi en çok rahatsız eden şeyin ne olduğunu ve sizi doktora kadar getiren şikayetin ne olduğunu ayrıntılı olarak anlatmalısınız. Bu genelde ev hanımlarında daha sık gördüğümüz bir şey. Çünkü hastaların yaptıkları günlük işler, kendilerini ev işleriyle çok yormaları, uygunsuz pozisyonda elektrik süpürgeleri kullanması, çamaşır makinesi boşaltması, bulaşık makinesini doldurması, boşaltması ve evin bütün ihtiyaçlarıyla ilgileniyor olması, çarşı pazar alışverişi yapması, ev hanımlarımızın özellikle e, sağlıklı yaşam konusunda hep kendilerini geriye atmalarına sebep oluyor. Bu hastalarımızda evet, bileklerde ağrı, dirsekte ağrı, özellikle omuz ağrısı çok sık gördüğümüz şikayetler. Ve bunlar genelde aslında bir sinir sıkışmasına tekabül ediyor. Yani çok fazla bez kullanarak yapılan bir temizlik belli bir zaman sonra median sinir dediğimiz özellikle el bileğinin içerisine giren ve çok kalın olan bir sinirin üzerindeki tendon, yani yumuşak doku tarafından sıkıştırılmasına sebep oluyor. Ve sıkışmış olan sinir sürekli orta parmağa doğru veya diğer parmaklara doğru önce uyuşmayla başlayan, daha sonra ağrıyla devam eden ve hastanın günlük aktivitelerini yapmasına engel olan problemlere yol açıyor. Bu aynı zamanda dirsek ekleminde ve çoğu zaman omuz ekleminde de ortaya çıkıyor. Özellikle rotator kaf yırtığı dediğimiz omuz başındaki kasların zedelenmesi veya yırtığıyla ortaya çıkan ve hastanın genelde elini kaldırırken çok ağrı hissettiği bir hastalığa sebep oluyor. O nedenle sinir sıkışması, tendonlarda veya kaslardaki yırtılma aslında hastanın kendine nasıl baktığıyla, kendine ne kadar dikkat ettiğiyle, sağlığını ne kadar önemsediğiyle de ilgili. O yüzden aslında bu kısmen bir e, halk sağlığı meselesi. Yani hastanın sinir sıkışması olması önceden bilgilendirilen, önceden bu hastalığın neden Ortaya çıktığını e, tam olarak bilgilendirilmediği için hasta sürekli aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Yani hastanın bileği ağrıyor ama hasta aynı pozisyonda her yeri silmeye, ev işlerini yapmaya, ağır kaldırmaya, pazara gitmeye devam ediyor. Biz hastalarımıza bunları anlattığımız zaman genelde hastalarımızdan şöyle bir yanıt alıyoruz. Bu da bizi oldukça üzen şeylerden bir tanesi. E hocam işleri kim yapsın? Böyle bir durumda hastaya aslında bütün bunları yaparken kendi sağlığını koruyarak bu işleri yapma yolunu bulmasını öneriyoruz. Yani benim hayatımla Ahmet Bey'in hayatı, Mehmet Bey'in hayatı, Ayşe Hanım'ın hayatı birbirinden çok farklı. O yüzden Ahmet Bey kendi çözümünü kendisi yaratacak, Ayşe Hanım kendi çözümünü kendisi yaratacak. Ahmet Bey'in çözümü çoğu zaman Ayşe Hanım'a yol gösterici bir faktör olmayacak. Ama bilinen bir gerçek var ki özellikle ekstremitelerimizin, elimizin, kolumuz, kolumuzun, özellikle ev işleriyle veyahut da erkeklerde biz bunu çok fazla ağır spor yapan, özellikle vücut geliştirme sporu yapan erkeklerde de çok sık görüyoruz. Aynı pozisyonda sürekli o kasları, o sinirleri sıkıştırmak erken yaşlanmaya sebep oluyor. O yüzden sinir sıkışmasının önüne geçebilmek için günlük aktivitelerimizi ona göre oluşturmamız şart. Sporumuzu yapmamız şart. Fakat sporu yaparken de kendi vücudumuza uygun sporlar seçmemiz gerekiyor. Bizim en çok önerdiğimiz spor yürüyüş yapmak, hafif koşu olabilir. Özellikle yaz mevsiminde yüzme olabilir ve özellikle eğitimli sporlar. Buna yine hastalarımızın çok sık sorduğu sorular. Hocam şu rahatsızlığım var, pilates yapabilir miyim? Hocam bu rahatsızlığım var, tenis oynayabilir miyim? Bunların cevabını vermek hem çok zor hem de primer olarak kişinin vücut yapısıyla, ne kadar spor yaptığıyla, hangi mesleği icra ettiğiyle ilgili. Mesela bir e, memurun veya bir banka görevlisinin veya masa başı iş yapan herhangi birisinin aynı pozisyonda sürekli mouse kullanması buradaki sinirin sıkışmasına sebep olabilir. Burada doktorlar, doktorlar olarak önerdiğimiz şey siz mouse kullanmayın değil. Çünkü o işi yapmak isteyen kişi o mouse'u kullanacak. Fakat aynı pozisyonda sürekli kullanmak, saatlerce kullanmak ve işin dışında da bunu alışkanlık haline getirerek işte sosyal medya kullanıcılığı gibi sürekli aynı hareketi, aynı ekleme yüklemek sonunda bir hastalığın oluşmasına sebep olacaktır. Buna bu gözle bakarsak bu hastalığın önüne geçmek için ilk adımı atmış oluruz. Sonrasında da hangi bölgenin sıkıştığı, ne kadar sıkışıklık olduğu ve bunun nasıl tedavi edileceği nöroloğunuzla veya beyin cerrahınızla görüşeceğiniz bir durumdur.